Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Türk Hava Yolları ile devam edelim. Teknik manada Türk Hava Yolları tarafında ise ana majör bölgeyi malumunuz takip ediyoruz. Bu şirketin çok ucuz olduğunu, bu fiyatları hak etmediğini e, ama hani teknik manada hep baskının devam ettiğini görmekteyiz. Yani hep diyoruz ya üç yüz otuz ikiden beri sizlere Mayıs'tan beri anlatıyorum düşecek diye. üç yüz otuz ikiden beri hep düşüyor şirket. O zamandan beri söylüyorum. Bak bu şirket düşen banda girdi, yükselen trend son buldu. Bundan sonra bir daha bu şirket bunun üstüne atmadıkça ucuzlama devam eder. Kimse çıkıp da bu şirket iyi değil, ucuz değil demedi. Temeli de güzel. Aynı zamanda bu fiyatlar hak etmiyor. Evet ucuz hem de aynı zamanda ülkemizin göz bebeği. Bunları unutmamak lazım. O yüzden bu şirketleri bu şekilde ifade ediyoruz ama bu işleri birbirine karıştırmamak lazım. Yani çok duygusal davranıyor yatırımcımız. O iş ayrı, tamam iyi hoş güzel şirket ama teknik bitmedikçe baskı hareket bekleyemezsin şirketten. Bu da ne anlama geliyor? Yani toplamak isteyen için fırsat. Ben aldım bekleyen için hala bekler ama ben toplayacağım diyen için hala fırsatlar yaratmaya devam ediyor farkındaysanız. İşte hala yatay kanal bölgesinde tutunmaya devam ediyor bak şirket. Buradaki kanal bölgesinde. E, iki yüz yetmişlerde patlaması hiç iyi olmadı. Bu açıkça ifade edilmeli ama hala tutunma çabasında. E, ki son gelen bilanço da gayet iyi geldi. Yani şirketin baktığınızda her şey gayet iyi gidiyor. Hani şirket düşüyor diyebilirsiniz. Tamam haklısınız. Son e, altı aydan beri işte geçen seneden beri hiç gitmedi diyebilirsiniz. Haklısınız ama hakikaten değişiyor şirket ama yani tek, temeli değişiyor. Yani hasılat yüz doksandı üç yüz otuz oldu. E, net dönem karını yüzde yüz ikiye katladı şirket. FAVÖK'ler yüzde otuz büyümeye devam etti şirkette. Yani bunu söylemeye çalışıyorum. Şirket hem borcunu düşürdü hem de bu süre zarfında varlığını artırdı. Daha ne yapsın bu şirket?
Yani hem borcunu düşür, hem varlığını arttır, karını arttır, hasılatını büyüt, hem de hareketsiz bir döviz kuru politikası varken. Doğru mu? Son zamanların en önemli T L'nin değer kay- kazandığı zamanı görüyoruz biz. Ya sonuçta tamam yine değer kaybı yaşıyor ama eskisi kadar değil. Sonuçta son yaklaşık altı aydan beri otuz iki otuz dört bu bantlarda gezinen bir kur var. Buna rağmen hala yani çok iyi bilançolar gönderen bir Türk Hava Yolları var. Bu açıdan çok iyi, ben tekrar söylüyorum, her zaman da ifade ederim ama ya bu teknik hala zorluyor şirketi. Hani nasıl diyorum hep üç yüz otuz iki rally fiyatı, üç yüz on yedi değişim fiyatı, üç yüzler ise baskının bitme fiyatı diye. Hala da görüşüm aynı. üç yüz iki, üç yüz on yedi, üç yüz otuz iki. Bak Mayıs'tan beri görüşümü değiştirmedim. Mayıs'ta da izleseniz benim görüşüm aynı. Bugün de izliyorsunuz hala aynı. Çünkü şirket bir şey değiştirmiyor bak. Girmiş trende devam ediyor. Buradan çıkmadığı müddetçe de bu şirket en ufak borsa düşsün hep geri çekilme eğiliminde oluyor farkındasınız. İlerleyemiyor çünkü. Bu da hep baskının devamlılığı anlamına geliyor. Yani üç yüz otuz ikiden de yok düşmez bu şirket. Ben hep üç yüz anlatıyordum. Yok inmez bu şirket. İndi. iki yüz yetmiş gelir diye anlattım. Dur inmez bu şirket. Abartıyorsunuz bu şirket inmez derken iki yüz elli dokuza bile geldi. İnmez diye bir şey yok. Biz neler yaşadık? Biz yıllardan beri dönün bakın iki bin on sekiz yıllarda. Şimdi dönün bakın neler yaşadığımıza bir bakın. O günlerde. Neler olduğuna bu şirketlerde. Nasıl çöküşler yaşandığına. Yapmayın. Yani yeni gelenler bilmez belki ama hiç mi grafiği açıp bakmıyorsunuz? O yüzden düşmez etmez diye bir şey yok. Koç Holdinglere, Türk Hava Yolları'na, bu şirketlerde, borsalarda neler yaptılar? Yani neler yaşandı bu senetlerde? O yüzden dolayı düşmez etmez diye bir şey yok. Matematik bellidir. Yani düşmez etmez demek duygusaldır. Önce bunu kabul etmek lazım. Lan baştan kaybettin. İşin objektif bir şekilde kendine objektif olup tekniğini değerlendireceksin. Yani bu şirket ucuz kabul ama hala baskı sürecek. Bu açık ve net. Bu şirket düşen bandı bak. Neden? Bir. Nedenlerle anlatacaksın. Kendine anlatacaksınız. Başkası önemli değil. Bir. Düşen bant hala sürüyor. Bu şirketin yakasından kurtarmadılar hala bak. Baskıyı sürüyorlar. Yapıştılar şirkete. Yok kalkmıyor şirket sevgili dostlar. Tepki yapmıyor demiyorum bak. Yükselt çek geri. Yükselt çek geri, doğru mu? O yüzden bir, bu baskı hala kalkmıyor. İki, şirket hala yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük hatta pandemiden beri ilk defa iki yüz günlük hareketli ortalamasının altında kalıyor. İlk defa. Hiç biz böyle bir şey görmedik. Bu şirket ondan üç yüz otuza gitti. Hep bir şekilde iki yüz günlük ortalamasının üstünde ilk defa kırdı. İyi değil. Bir şey değişiyor düşünsenize. İlk defa bir şeyler değişmeye başlıyor negatife doğru. Bu da iyi değil. Yani o yüzden dolayı tekrar söylüyorum. Yani R S I zaten düşmeye devam ediyordu. Güç desen zaten düşmeye devam ediyor. elli referansının altında sürekli bir zayıf bir Tüpraş var. E, Türk Hava Yolları var. Tüpraş'la birlikte ikisini de anlatıyorum. İkisi de bu fiyatlar hak etmiyor. İyi hoş güzel şirketler ama Mayıs'tan beri ikisi de düşecek diye anlatıyorum. Bak düşmeye devam ediyorlar. Bunlar ikisi de amiral, ikisi de piyasaya yön verirler ama hala yön verecek bir güçleri yok yani. O yüzden genel itibariyle borsada negatif. Bu şirketlerimiz zayıflamaya devam ediyor. Hangi fiyatı peki izleyeceksiniz? Ee, hiç olmazsa hani çöküş dursun, hiç olmazsa daha fazla düşüşler ortaya çıkmasın diye iki yüz yetmiş altıyı izleyebilirsiniz güncel. iki yüz yetmiş altının altında kaldıkça iki yüz yetmiş, iki yüz yetmiş bir, iki yüz yetmiş altı altında kalıyorsa düşüş devam edebilir. Yani bu da iki yüz elli dokuzlara, E, işte bundan yaklaşık olarak altı ay önceki fiyatlar olan iki yüz kırk yedilere ya da yılın başındaki fiyatlar olan iki yüz yirmi dörtler çok uzak değil yani. Bunu söylemeye çalışıyoruz. Bir piyasadaki yaşanacak gerilime, yaşanacak bir gelişmeye bakın. Ne olacak? Bizim borsa bir sabah aniden yüzde yedi açabilen bir borsa. Unutmamak lazım. Bizim borsa böyle. O yüzden bunlar yok değil. Yani bunları da ifade etmek gerekir böyle oldukça. İlla bu gelir diye bir şey ifade etmiyoruz. Tekrar söylüyoruz, bu fiyatlarla bu bilançolarla bu şirket bu fiyatlar hak etmiyor. Tekrar ifade ediyoruz ama bizim piyasayı biliyorsunuz mantık dışı hareketler ortaya çıkabilmekte. Bunu ifade ediyoruz. Siz tedbirinizi alın. Alttaki olası destekleri bilin diye de vurgulamış olalım. Durum bu şekilde. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.